Oyun. Abi ben buraya nereden geldim? Sen nereden çıktın, Thanos? Lan sen benden daha uzun mu yaşadın? Of kanka hapların çok güzeldi. Ama sonra gitti. Oç Mingsu hepsini yemiş. Mingsu ne alaka, amk bağımlı mı oldu? Beşinci oyunda o göt yüzünden öldüm. Amk ne olaylı tiplersiniz. iki yüz yirmi iki senle arkadaş olalım mı? Olur ben Junhere. Bende sahip yok. Ben oyunda doğurdum bu arada. Ve doğumuna ben yardım ettim. Çık lan mor kafa. I like you. Ya. yüz yirmi abla sen de gel yanımıza. Geliyorum. Lan ne bakıyorsun, Şibal? Bir de sizinle mi uğraşacağız amk? Lan mi? Lan oç Namgyusne'in yüzünden öldüm yarrak. Bu doğru mu Namgyusemi'yi sen mi öldürdün? Ya bu salak üstüme gidiyor diye. Allah belanı versin. Oç M G O inci müyüngi çatalla öldürdü. Ne ayı bu da herkesi öldürmüş. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Canım Gruşum, senin için çok özür dilerim. iki yüz yirmi iki Cınha'ya ne ara öldüm. Beşinci oyunda öldüm, teyze çok zordu oyun resmen. İp atlamayı ve beş yüz metre yükseklikte. Canım annem keşke değil onu öldürseydin. Özür dilerim yavrum. Benim hiç arkadaşım yok. Ben çıkayım en iyisi sonra gelirim. Dur belki Gihun gelir. Özür dilerim sahip yok ve Ali. Geç kaldın kanka, biraz. Siz de kimsiniz? Biz de eskiden bu oyuna katıldık da. Gihun'un arkadaşıyım, belki görmüşsünüzdür. A evet ikinci kez oyuna girdiğini söyledi. Ölmeden önce son kez onunla konuştum. Aha sonunda öldün, gerizekalı. Teyze biliyor musun bu, benim kocamdı nokta bebeğin babası. Özür dilerim. Junhe de sen de bir şekilde atlayıp deneseydin. Affet lütfen. Bu arada ben oyunun iki öleniyim yani finalde kaldım. Lan ben de ama birinci sezondaki. Ah siz kimsiniz harbi? Sana ne lan yarrak? Ben şimdi göstereceğim sana. Kimsiniz? Gihun öldürttü. Lan beni de Gihun. Ve Gihun ben öldüğümde tek kişi kaldı yani kazandı o. Lan sen de bebek kazandı oyunu.
Ben
Ama bebek oyuncu sayılmadığı için hepimiz öldük.